Samsun'da kahvehane önünde silahlı saldırıya uğrayan bir kişi hayatını kaybederken biri ağır üç kişi de yaralandı. Samsun'un Atakum ilçesi Taflan Yalı Mahallesi'nde kahvehane önünde iki ayrı pompalı tüfekle açılan ateş sonucu silahlı saldırıya uğrayan elli iki yaşındaki Bayram Taşkara ve oğlu Recep Taşkara ile Ali Keskin ve Bilgivar Akpınar yaralandı. yüz on iki ekipleri tarafından ambulansla Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınan ve ağır yaralanan Bayram Taşkara yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Recep Taşkara'nın ise hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenilirken polis ekipleri hastane önünde geniş güvenlik önlemi aldı. Silahlı saldırganlar otomobille geldikleri olay yerinden saldırı sonrası kaçarken polis kahvehane önünde çok sayıda tabancaya ait boş kovan ile tüfek kartuşları ele geçirdi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.